Enemy friend is not an option. We all listen now we go dance and start. Sing Salavina.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir önceki videoya 9-10 like gelmiş. Ben diyordum herhalde 5 like falan gelir. Ama siz beni 5 like daha atarak sevindirdiniz. Arkadaşlar, bu videoda 15 like gelirse diğer video gelecek. Ve yorumlara yazın yani nasıl video istiyorsunuz. Brawl Stars mı çekeyim? Video mu izleyeyim? Video mu yorumlayayım? Yani öyle oyunlar yazın ki ben de oynayayım ama genellikle Brawl Stars oynayacağım. Yani farklı oyun oynamayı düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden bugün fazla uzatmadan oyunuma geçeceğim. Bugün B ile oynayacağım arkadaşlar. B severim, keskin nişancıdır. O yüzden hemen oynamaya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenildim. Çünkü ben savaş topunda çok kötü oynuyorum. Ben genellikle arkadaşlar tek ya da çift hesaplaşma oynuyorum. Ama B ile fazla tek hesaplaşmaya girmem. Ama gireceğim. Sizin için, bu video için gireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci elimde oynadım. Arkadaşlar, kutu açılımı istiyorsanız yorumlarda yazın. Ve benim yanında Instagram adreslerim yazacak. Oralardan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.